Oh! Demek ki ne yapıyoruz? Birinci yılda burada kutlamak yakışır.
Çok mu güzeldi? Doyamadınız.
Birinci yıl ya.
Bugün ayın, bugün ayın yirmi yedisi, bir dahaki yirmi yedisinde tam birinci yılımız
Doyamadınız. Ya vallahi sinir hastası ettiler beni.
Allah'ın izniyle.
doluyor.
Teho, teho, teho.
Yemeklere çıkartacak kocam beni.
Teho, he he.
Evet, önümüzdeki ayın yirmi yedisinde Allah'ın izniyle gününe bakın.
He he he.
Ne gününe geliyor?
Cuma'ya geliyor.
Cuma. Birinci yıl kutlaması var. İşte o gün istediğin gelinliği giy.
He he.
Gelinlikleri hatta.
Doyamadınız kutlamalara,
Giy.
Evet, çok teşekkür ederim.
doyamadınız. Doyamadınız düğünlere, kutlamalara.
Yapsın yapsın. Zayıfladı da ne kadar güzel. Bak gelininin güzelliğine bak.
Çok güzel oldu.
Anneme bir kahve ikram edelim o zaman. Sırf. Annem hak etti şimdi.
Zıkkımın pekini içsin.
E, dün sana ikram etti kız, vurdun yerlere döktün.
Vallahi. Sana ikram ediyoruz, yerlere döküyorsun kayınvalideciğim. Canım kayınvalidem. İstiyorsan hemen sana da söyleyelim, gelsin içeceksen. İçer misin? Bak nasıl içtiğini de biliyorum. Şekerli içiyorsun, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi kız?
<laughs>
Kahve de çok güzel olmuş.
Aslında siz ne güzel anlaşırsınız ya.
Böyle oynatman mı?
Ya.
Sence bu bana yakışır mı?
Yo.
Böyle bir oynatma bana yakışır mı?
Ay benden iyisi Şam'da kayısı
Evime de yakışmaz,
Senin
kız ayol.
ocağıma da.
oynatmaların yakışıyor ya. Senin kocaman kadını oynatıyorsun, yakışıyor bak.
Kocaman kadını kime oynattım?
Benim kızıma niye? Kim oynatmadın ki?
Doğrudur.
Kahve de çok güzel ha. Gitti sabah sabah da.
Zıkkımın pekini iç.
Afiyet bal şeker olsun anacığım. Sen ise sana da götürelim.
Efendim Safiyeciğim.
Tabii.
İçin için. Son içişiniz
Çok
Heh.
olacak.
merhametliyimdir. Kahvesiz hemen getiririm.
Ee, Emre Em, Emre ikide bir annesine nazlanıp nazlanıp deyip durmasın.
Heh.
Yani biraz e, ayıp kaçıyor. Annesi annesi kınaya gelmeli. Artı Nurgül bugünlerde biraz polyana oldu.
Evet aşkım ya.
Kendi kendine oynadı.
Sen annene Nazlı Hanım deme.
Yani çok mutlu. E, sonunda ne çıkacak?
Ben a
Ama konuşurken karşılıklı.
Ben arada kalmaktan gerçekten çok korkuyorum.
Nazlı Hanım deme aşkım.
Neden arada kalabilirim biliyor musunuz? Nurgül şu anda nispet yapar gibi anneme diyor ki gelsin kınaya. Kına olacak, berbot geçince diyecek ki Emre sen yaptın. Yani yine arada kalan ben olacağım.
Yani damadı mazarda eziliyor.
Ben ben annemin gelmesini gerçekten gönülden istemiyorum. Çünkü ilk defa adam akıllı o kadar hevesle Seda Hanım da yedi sekiz tane kınalık ayarladı.
Ya.
Bunları ilk defa ben karım giyecek, o mutluluğu yaşayacağız biz burada. Mutluluğumuzu kimsenin bozmasını istemiyorum ben.
Annesi mutlaka kınada olmalı. Nazlı Hanım kınada olmalı.
Kız ben onların demesiyle mi geleceğim? Onlar boş konuşuyor. Ben istediğim zaman gelirim, ben istemediğim zaman gelmem. Onlar boş konuşuyor, teneke konuşuyor. Bak duymuyorum. Rahat ol sen.
Yo, şimdi öyle dememek lazım kayınvalideciğim. Nikahıma giremedim mesela.
Teho.
Ben istersem girersin, ben istemezsem giremezsin.
Sen kimsin de ben senin isteğinden kayayım?
Nurgül Aslan Deveciğim.
E.
Oğlunun eşi.
Kocamın karısıyım.
Elin kızı.
Anne bugün ilki yapalım mı?
Hangisini?
Beğenmeyebilirsin ama oğlunun kızı.
Anne bugün ilk defa şu stüdyoda ilki yapalım mı?
Hangisini?
Ne?
Barışalım, kınada da hep beraber oynayalım.
Tabii tabii
Hepiniz, evet ya.
Şöyle bir sarılsanız Nurgül'le birlikte.
tabii. Emre beni ayağa kaldırma.
He? Elini öpe öptürürüm.
Emre beni ayağa kaldırma.
Artık bu senin gelinin, kabul etmek
O insanlıktan nasip
Emre benim
zorundasın.
almışsın.
hiçbir şeyim değil.
Öpeyim dedi, dün Nurgül arkasından koştu.
Sen şu çençene söyle önce sussun duymuyorum.
Dün Nurgül sen yoktun, arkasından koştu, elini öpelim diye.
Ben seyrettim.
Ya.
Seyrettin değil mi?
Seyrettim. Niye?
Vermedi.
Boşuna koşmuş.
Benim elimi herkes öpemez.
İnsanın peşine koşarlar. İnsanın peşine koşarlar.
Yanlış mı yaptım sence?
Tabii yanlış yaptın.
Değil mi? Kendimi küçültüyorum.
Tabii.
Doğru.
Şımartıyorsun bir de.
Baştan beri küçüksüz.
O az fena ya, biraz daha şımart, biraz daha fenalaşsın.
Doğru söylüyorsun. Öpmemek lazım.
Anne sen de yangına körükle gitme, kurban olayım.
Göze al ya. Vallahi göze al.
Biz aralarını yapmaya çalışıyoruz.
Göze adamdan
Olan
Bir iki dünür
korkacağım.
arası can.
sarılsanız.
Sen annen asla düzelmez oğlum.
Ben. Ben mi Seda Hanım?
Evet, şu insanlar bir görse, ekran başı dese ki Nazlı Hanım'la Yurdanur Hanım iki dünür şu ortada bir sarılsanız.
Kime sarılayım kız? İnsan mı var? Ya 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 tek gayem oydu.
Deseniz ki artık bir barış ilan ediyoruz. Olan çocuk
Savaşa devam. Bitmek yok, devam. elli sene de geçse ben bunları kapımın içine sokmam, ne onun ne onun.
Senin kapına kim geldi? Uy Allah korusun. Senin kapına geleceğim zannetmiyorum.
Senin kapına kim girdi?
Asla.
Giremezsin zaten.
Asla gelmem ki içeri koyasın.
Sen asla benim kapıma giremezsin. Hayalini bile kuramazsın.
Asla.
Anne de ki Emre'den boşan boşanacağım. Böyle bu aileye layık değilsin de vallahi boşanacağım.
Yo niye boşan? Niye boşanacağım? Ben damadımı seviyorum. Hayır.
Tabii bulmuş.
seviyor ve memnun kadın.
Beğeniyorum damadımı.
Tabii yağlı kuyruğu bulmuş, sever. Ben de severim yağlı kuyruğu bulursam. Ué, kim sevmez?
Yağlı. Yağlı kuyruğu biliyorsun da ben daha yağlı kuyruktan anlamadım.
Çocuklar oturun. Nurgül otur bebeğim.
Yedi senedir doyuramadık, hala doyuramıyoruz.
Koy oraya Yurdanur Hanım, orada dursun, sağ ol.
Doyma, daha yiyeceğim. Damadımı daha yiyeceğim.
İyisin zaten.
Yiyeceğim.
Öbürünün kapısına giremeyim, bunun kapısından çıkmayayım.
Yiyeceğim. Tabii çıkmayacak kapımdan damadım.
Şimdi Yurdanur Hanım da artık öfkeden nispet yapmaya başladı. Yani Nazlı Hanım işte yağlı kapı diye suçladıkça o da diyor ki yiyeceğim ben daha.
Onun nispeti bana vız gelir transit geçer, duymuyorum bile.
Aç karnı doyurmuş da kalmış benim karnım.
Ne? Allah sen laf mı söyledi, ne dedi o kız?
Dedi ki önce kendi aç karnını doyursun da dedi.
Ya, benim kapımdaki kırıntıyla senin gibi beş yüz tanesi doyar.
Sonra dedi benim karnımı doyursun dedi.
Gelirsem doyarım. Benim karnım doyuyor, tok Allah'a şükür.
Tırı. Kendi kendine bir şey sanıyor, yazık ya. Vallahi yazık. Günah.
Efendim Şadımancığım.
Acı insan çok.
Acıyorum bunlara.
Acı kendine.
Size acıyorum.
Kendine acıksın. Bana acıma.
Kar...
Şimdi iki büyükler kendilerini ispat etmek için uğraşıyorlar Seda Hanım.
Karga bülbül oldu.
Ama Yurdan Hanım olsun, Nazlı Hanım olsun. Bir zeytin dalı uzatıp barışsalar çocuklarının mutluluğu için.
Dedim şurada bir öpüşün bir sarılın.
Evet yani bir sarılın öpüşün. Bu kadar inatlık olmaz ki. Çocuklarınızın hayatını mahvediyorsunuz.
Nazlı Hanım yapıyor ama.
Çocuğum zaten hayatını mahvetmiş, kendi içine girerek baksana. Tereyağı gibi eriyor her gün.
Sorun bakayım Emre mahv
Yo benim
Ama onlar mutlu.
etmiş kendini.
Ne çok mutlu. Gördün dün nasıl yerin dibine
Mutlular Nazlıcığım.
Nazlı Hanım
soktu.
Sen büyük olaraktan sen tolerans
kabul etse de benim annem asla kabul etmez.
Ama önceden öyle değildi Yurdanur Hanım.
göstersen en azından şey yap.
Önceden de öyle. Annem hep öyleydi Nazlı Hanım'a karşı. Annem asla kabul etmez Nazlı Hanım'ı.
Ben istesem on dakikada anneni konuşturur ortaya getiririm.
Öyle.
Sen benim annemi ortaya getirebileceğim.
Beni mi?
Ben senin annenle on dakika konuşayım, yalvarayım, ortaya getiririm bir şekilde.
Gelmez. Benim annem bak senin annen inadı nispet falan ya.
Sen de beni... Abi...
Benim annem içten.
Karıcığım sen nispet yapıyorsun.
Ee,
Nispet yapma, farklı bir te- şey dene.
Ne güzel karıcığım dedi.
Sor anneme.
Bak karısına. Gördün mü bak gelinine. Ne dedi?
Allah aşkına Seda Hanım gelin deyip durma ya.
Efendim Tülay.
Şimdi ne güzel Emre Nurgül'e karıcığım diyor. Yurdanur Hanım da Emre'ye damadım diyor. Nazlı Hanım sen de bir Nurgül'e, aa gelinim desen ne olur, ne
Heh.
Niye diyeyim?
kaybedersin?
Niye diyeyim?
Ha niye? Yani ikisi birbirini seviyor.
Yavrum insanın içinden gelerek söyler. İçimden hiçbir şey gelmiyor. Nefret kaynıyor içimden. Ateş çıkıyor.
Ama bak o, onun içinden geliyor, ne güzel senin oğluna değer veriyor, damadım diyor. Sen niye değer vermiyorsun? Onlar birbirini seviyor.
Ben de o kadar yesim ama maalesef.
Yani hiç öyle yediğini falan zannetmiyorum. Sen bir türlü Nurgül'ü kabul edemedin.
Aynen.
Etmek istemiyorsun ama kaybeden sen olacaksın.
Etmeyeceğim.
Sen kaybediyorsun Nazlı Hanım.
Onlar benim oğlum en sonu o gerçeği görecek. O yüzden buradayım.
Torunum torunum diyorsun, alacağım ona vereceğim o bakacak.
Benim torunum kız.
Sen de uzaktan bakacaksın.
Senden elli tane olsa kapıya kurban ederim.
Uzak, uzaktan bakacaksın, uzaktan.
Eşiklerime kurban ederim. Seni sevmeyeyim ki çocuğunu seveyim.
O, o ne olursa olsun.
Emin ol sevmem. İsmin hakkı için sevmem.
Oğlunun çocuğu.
Bak bu kadar netim. Adım nasıl Nazlıysa ele.
Ne bu kin?
Heh.
Ondan çocuk ha.
Kin kusuyorsun, nefret kusuyorsun bize karşı. Biz sana ne yaptık?
Allah kör ocak olsun.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Biz de seni ih ediyoruz öyle.
Bak mutlu olmak istiyoruz. Buraya da geldik. Senin gönlün rızan olması için. Gelme abi. Kınama da istemiyorum. İstemiyorum, gelmeyeceksin.
Ben o kınaya geleceğim.
İstemeyeceksin. Allah Allah. Zorla mı ya? kırk yılın başına bir tane kına yapacağız, onunla mahvedeceksin. Ben bunu biliyorum. Yine bu benim başıma kalkacaklar abla. Nurgül'le biz öyle olaylar yaşayacağız ki ayrılma derecesine geleceğiz. Ben karımdan vazgeçmek istemiyorum. Ayrılmak da istemiyorum.
Daha karın mı değil?
Annem durmadan, vallahi diyorum, durmadan aramızı bozuyor.
Sağ solu parçalı daha karın mı değil?
Başka da bir şey yapmıyor ya.
Sana ya.
Ee, bozma. Bozmam canım, niye bozayım?
Ya ne güzel eğleniyorduk, gene burnumuzdan geldi.
Eğlenin, eğlenin.
Yok, ben de anladım ki senin gerçekten kınada olmaman lazım. Bak şurada
Seda Hanım bir kelime daha söyle. Yemin edeyim var ya, ben buraya uçakla gene inerim. Beni sinir etmeyin. Ben girerim buraya.
tepeden, şuradan paraşütle inermiş.
Ha. Motosikletle gene girerim.
<laughs> Ay, ay şuradan inermiş uçarak.
Her kılıkta girerim.
Ya, yamaç paraşütüyle <laughs> Nazlı Hanım.
Her kılıkta girerim buraya.
Ay. Nazlı Hanım çocuk, oğluna zarar veriyorsun.
Her şekilde.
Çocuğun bütün mutluluğunu.
İstediğim o. Mutlu olması gereken bu değil. Mutlu olması gereken başkaları.
İyi bir şey istediğini hiç duydunuz mu?
Bu hak etmiyor. Ne bu ne bu. Densiz densiz konuşan insanlar benim işim olmaz.
Ama sen ne yapıyorsun biliyor musun? Bak mesela Turgay'ın annesi Tamam Hanım izin vermiyor değil mi? Onay vermiyor. Ama gelmiyor da. Karıştırmıyor da.
Ben. Yanlışın var.
Bu mikser.
Yani uzak durdu kadın.
Ben size bir şey diyeyim mi? Gözü ak adamdan korkacaksınız her zaman. Yere bakan yürek yakanlardan korkacaksınız.
Kim o?
Aha karşındaki.
Ben yere bakmam ki. Direkt sana bakıyorum.
Yurdanur mu?
Senin hareketlerine bakıyorum.
Gözü ak.
Büyük büyük olarak hareketlerine bakıyorum. Bir kayınvalide olarak hareketlerine bakıyorum.
Kayınvalide değilim ben. Kayınvalide olsam haklısın da kendi kendinize gelin güve oluyor siz, yazık size.
Hmm. İşte ona bak bakıyorum.
Şimdi işin e, acı tarafı, e, benim Sivaslı hemşerim Tamam Hanım'a buradan selam olsun. <laughs> Seni seviyorum. Çok iyi biliyorsun bunu, seni sevdiğimi. Yani önümüzdeki haftada Nergis'in kınasını yapacağız.
Yapın yapın. Yapın.
Yapacağız yani. Turgay hadi abla işimiz var, gücümüz var. Hadi abla bu annemden onay gelmeyecek. Abla işimize gücümüze bakalım deyip duruyor. Çocuk haklı Turgay. Yazık, orada Nergis'le oturuyor. Nergis de haklı. Önümüzdeki hafta Nergis'in kınası, arkadan nikah. Yapacağız yani.
Yapın yapın.
Tamam hanımcığım.
Ama bu burası anaların rızasını almak için yapılan bir program değil mi?
Ama çok uzadı. Yazık çocuk da diyor ki.
E benim rızam yok.
O evlendi seninkiler ayol.
İşi yoksa evlensin. Benim rızam alınmadan evlendi.
<laughs> Ondan mı düğünü mahvettin?
Bak. Daha da edeceğim.
Bir sene geçti. Bir, bir.
elli sene geçsin.
Önümüzdeki, önümüzdeki ay birinci yıl kutlamada burada düğün yapılıyor. Beş tane gelinlik giy.
Anne bir gel gel.
Tabii tabii.
Hangisini giyeyim sence aşko?
Bakın ben bunlara böyle var ya görmek istemiyorum.
Gitsin konuşsun.
Böyle denksiz denksizler.
Nurgül annesine kınada giyeceği kostümleri gösteriyor haklı olarak.
Hangisini giyeyim annem?
Göstersin.
Haklı.
Görgüsüzler ya, hayatlarında görmemiş. Sadece görsünler.
Hangisini beğendin?
Ben zevkimi beğenmezsin ki.
Vallahi Nurgül'e de hepsi yakışır maşallah.
Ben şunu
Ya evet ya, denedim hepsi de çok güzel oldu Seda Hanım.
Olur. Ben inanıyorum.
şunu.
Hepsi de yakışır.
Anneciğim sence?
Şu albenili daha.
Böyle güzel gelini
Daha albenili.
Bunun da, bu da tasarımı çok güzel.
almışsın.
Ya Seda Hanım Allah'ını seversen deme ya.
Onun tasarımı güzel.
Vallahi deme. Bak kalbini kırarım. Bana deme deme.
Güzel.
Deme
Ya benim...
Şu mu?
ona ele diye diye tepemize çıktı yahu.
Ya bunu ya bunu. Bu, bu albenili.
Bak seni o kadar çok seveyim, saygı duyayım.
Annem bunu çok beğendi.
Yapma.
Bunu giyiyorum.
Etekleri o oturuşlu olan mı?
He, Karadeniz'de
Basma üstüne.
Bunu da çok beğendi. Bunu da giyeceğim. Annem ne derse o.
Anana da giydir. Belki bir tane buluruk, ona da buluruk.
Sen giymiş gelmişsin ya, anama yer kalmamış.
Anana da buluruk, belki giydiririz.
Bence de.
Anneme de las kıyafetleri giydirelim.
Hmm, giydir.
Yöresel.
Ay ne güzel olur. Vallahi ben beğenirim.
Hayatlarında görmemişler.
Öpeyim annemin elini. Otur annem.
Çok güzel olur. Oh.
Oh.
Emre sen de kalk öp.
Canım anam.
Kaynanangili. Heh.
İyi ki benim annem sensin ya. Şükürler olsun.
Annesi elini vermiyor ki ne yapalım?
Anne de şans.
<laughs> Annesi elini verse öpecek çocuk.
Böyle olmaz. Ben bir de annemin elini öpmek istiyorum.
Ya cehennem olda git yere.
Ay. Bak.
Çalın kına gecemi şimdiden oynamalara
Bak. Vermiyor.
Emre git.
başlayalım ya.
Emre sen el
Başla başla bence de.
Vallahi başlıyorum.
öpersin, git onların elini öp. Git.